Hey sen! Hala kanala abone olup like atmadın mı? Yazıklar olsun. Bildirimleri açmadın mı? Paylaşmadın mı? Çok kötü. Ben gideyim. Neyse neyse. Hadi ya, senin için çekeceğim. Evet arkadaşlar, gitarımın ne dediğini duydunuz. Ve hemen dediklerini yapın. Biz de videoya geçelim. Geldik. Evet arkadaşlar, bugün kendi şarkımla gitar uydurmaya çalışacağım. Ve bunun için bugün çalışmadım ama yalan da söyleyemem. Yarın çalışmak istiyorum. Vaktim olursa.
Çalışırken de video gelsin. Nasıl?
Ama vaktim olursa çalışabilirim. Çünkü yarın skuterları götürebiliriz. Sonra benim öğrenci kartımı kayıt yaptırabiliriz. Babam beni klimaya götürebilir. Çok iş var.
Ya da arkadaşlar şöyle yaparız. Ben bugünden birkaç video çekeriz. Yarın o kesitleri atarız. Nasıl fikir? Bugün 3 tane falan video çekeriz. Sonra yarına atarız. Evet. Zaten yarın 2 tane video gelmesi lazım. Bugün 3 tane. Değil mi? Başlayalım.
Bekle.
Başlayalım. A ayarını yapmamız. Evet arkadaşlar, Asil'in ağzını yakından göreceksiniz. Şimdi Asil'in röntgenini çekin. <laughs> Ayar okey mi? Arkadaşlar Asil'in yastığı. Hele hele. Asil ayarını yaptıktan sonra geliyoruz.
Evet, başlangıç için yapıyorum şarkıyı. Şu an başlıyoruz. Tam görünüyor mu gitar?
Yok, şöyle yapacağım.
Geri git. Ben götürürüm.
Kameraları önceden ayarlamamız lazımdı ama aniden gelişti ve biz dışarıdan gelip bir saat oldu. Misafirler geldi falan. Arkadaşlar o yüzden.
Şöyle yan kamerayı tut.
Biraz şöyle yakınlaştırayım.
Hala ağzında inci taneleri var ya.
Bir.
O yüzden notları oluşturamıyorum. Dikkatini de al oradan oraya oradan oraya.
Son 2, 3, 4.
Buluştuğumuz o yerde saatlerce bekledim gel. Çekti biliyorum hayallere yol verdim. Bir sigara daha yaktım geçmişim. Senin gittiğin günde dolu ciğerlerim.
Arkadaşlar videomuz bölündüğü için özür dileriz.
Annem odaya geldi arkadaşlar. Şey ne yapıyorsunuz diye bize de video çekiyoruz. Girme bir daha tamam dedim. Ben de başlamışım.
Son 2, 3, 4.
18 notayı bulmak çok zor ya. Bir anda en arkaya gidecek diye çok korkuyorum ve bunu oluyor da. İyice bakmam lazım. Buluştuğumuz o yerde saatlerce bekledim gelme. Biliyorum hayallere yol verdim. Bir sigara daha yaktım geçmişime. Senin gittiğin gün bak dert oldu ciğerlerim. Bugün doğum gününmüş kutlu olsun sevgilim. Mutluluklar senin olsun dertleri ben çekerim. Bekle. İkinci sayfaya geçince arkadaşlar şey yapacağım. Orada biraz gitar çalacağım falan yapacağım.
Şimdi benim aklıma bir video.
Benim nerede olduğumu unuttum. Bir şey olmaz, baştan başla.
Son 2, 3, 4.
Bir de arkadaşlar ben bunun için hiç çalışma yapmadım bile yani. O yüzden yani bu hiç çalışamadım. Direkt dışarıda oynadık. Saat 10'du. 11 oldu. Anladınız mı? Nerede? 1, 2, 3. Buluştuğumuz yerde saatlerce bekledim. Gelmeyecek mi biliyorum hayaller. Yol verdim. Bir sigara daha yaktım geçmişimden üfledim. Senin gittiğin gün bak. Dur şu nota çok önemli bak. Şu nota. Dert oldu ciğerlerim. Bugün doğum günümmüş. Kutlu olsun sevgilim. Mutluluklar senin olsun dertleri ben çekerim. Hayallerim yalan oldu bitmedi göreceklerim. Nasıl da dişlerim bak mosmor oldu gözlerim. Beni hiç sevmemiştin sen ne diyeyim ki sevgilim aklımdan çıkmıyor ki o kahverengi gözlerim. Şimdi senle kanka olduk kaderimi. Şşş, kaderimden zaten bana keder olan her şeyim. Her şeyinde sen vardın bak şimdi söyle ne oldu. Olan her şey bana oldu yelkim artık yorgun. Hayırlısı sensizlikmiş görmeyeli çok oldu.
Asilimi sevdi bu iş tam parçalı oldu. Pişman oldum sevmeye, ben tövbe ettim gülmeye. Senle kardeş olmak yokmuş çünkü hayallerimde. Olsun hayırlısı böyleymiş belki de. Mutlu ol senelerce. Biraz da artık beslemişsin yeterli kardeşim. Sana yazdım bu sözleri, sıkıldıkça dinlersin. Bak sözlere kulak asma, bu sevdim. Gün gelir elbet sen de unutarsın.
Güzel miydi?
Benim için fark etmiyor. Ama arkadaşlara göre arkadaşlar yorumlara yazın.
Arkadaşlar şu an benim Bela Bela diye bir şarkım var. Sen ne biliyorsun? İşte. Sen o şarkının göre.
Ama sen onu rap yaptın ya. Ben rap söyleyemem. Şöyle söyleyeyim.
Rap değil artık, onu ben değiştirdim yani. Sen şimdi
Ben sadece şu üç tuş kullandım.
Sen şimdi
Bak şu an oluyor.
ona göre not uyduruyorsun. Ben de söylüyorum. Tamam mı? Son 2, 3, 4. Bela bela bıktım artık. Bela bela yetti artık. Bela bela. Önüm sağım solum arkam bela bela bela. Önüm sağım solum arkam hep bela bela bela. Deyip bırakamadık bu belaları. Olmuyor artık bela bela bela. Açtı işimiz başımıza iş. Bu belalar olmuyor ki bu bela. Bela bıktım artık bela bela yetti artık bela bela. Bitti artık bela bela. Bela bela bıktım artık bela bela yetti artık bela bela.
Sessiz söylüyorsun buraları.
Yetti artık bela bela. Bıktım artık bela bela. Bıktım artık bela bela. Önüm sağımda arkam solumda bela bela bela. Her yerim bela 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 bela. Her yerim bela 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 bela. Tamam. Bu kadar zaten, çok şey yapamıyoruz.
Şimdi arkadaşlar Asil Asil bize söz ver.
Arkadaşlar bakın tırnaklarımda yara oluşmaya başladı.
Bekle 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 bekle.
İyice bakın şöyle satır gibi oldu.
Arkadaşlar şöyle şöyle yaptıkça tırnaklarınızın şu et kısımları acıyor. Ama Asil bize söz ver. Yeni bir şarkı çıkartacaksın ve bu şarkıyı bize söyleyeceksin.
Şimdi arkadaşlarla beraber başka bir videoda bunu deneyelim mi? Şarkı çıkarmayı.
Tamam ama yarınki videoda deneyelim.
Hayır şimdi deneyelim. Hem bugün çok video atacağız ya. Bölüm bölüm de yaparız. Hatta bir tane gitar bölümü yaparız. Filmi yaparız abla. Böyle 15. bölüme kadar gider.
Benim için fark etmiyor.
Arkadaşlar nasıl olur yorumlara lütfen yazın.
Arkadaşlar şöyle yapalım. Eğer bu videoya 10 like bak.
Bakın arkadaşlar ellerim bile yamulmuş ya. Şöyle şöyle yapmaktan resmen böyle yamulmuş.
Bu videoya 12 like gelirse, şu an bütçemiz küçük olduğu için 12 diyorum.
5, 5,
Tam 5 like gelirse 10 bölüme kadar bir film çekeceğiz.
15.
15'e kadar bir film çekeceğiz. Var mısın dostum?
Varım dostum.
Tamam.
Hadi. Bu bizim söz verme olayımız. Kardeş sözümüz abi. Arkadaşlar kardeşiniz ya da abiniz ablanız varsa böyle bir söz çıkartın arkadaşlar. Her sözünüzde tık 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 bum çak çak bum. Öyle yapıyoruz. Bakın hatta gösterelim bir daha. Bak. Şık şık şık.
Dur, kamera görmüyor ki.
Şuraya koy kamerayı.
Dur. Şöyle sabitledim. Hayır böyle. Şöyle bak. Ha.
Ha bunu göster. Tamam.
Tekrar tekrar. <laughs> Çok iyi.
Bizim kardeş sözümüzden arkadaşlar.
İnşallah gözükür.
Çok güzel.
Ağzına surattan çekeceğiz. Aç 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 aç.
Evet arkadaşlar gitarımın ilk başta dedi ki bak size şu an konuşuyor, diyor ki bak ben demeyeyim. Ha diyor ki kanalıma like atıp Abone olsunlar ve 5 like gelsin, yoksa çok kızarım. Başka? Bildirimleri açıp bu videoyu paylaşsınlar diyor.
Tamam. Kesinlikle bu takipçilerime güveniyorum. Kesinlikle hepsini yapacaklar.